Tsunami, okyanus ya da denizlerin tabanında oluşan, özellikle deprem sonucu denize geçen enerji nedeniyle meydana gelen uzun ve büyük dalgalardır. Tarih boyunca can ve mal kaybı konusunda önemli etkileri olan tsunami, dünyanın en büyük doğal afetlerinden bir tanesi. Biz de bugün sizlere dünya üzerinde gerçekleşmiş ve kameralara yakalanmış beş büyük tsunami'den bahsedeceğiz. Eğer hazırsanız hemen videomuza geçelim. Hint Okyanusu ülkelerinden birisi olan Endonezya'da bu yılın başlarında Hint Okyanusu'nda gerçekleşen şiddetli bir deprem sonrasında yetkililer tsunami uyarısı vermişti. Okyanusta gerçekleşen deprem sonrasında Endonezya kıyılarına tsunami dalgaları vurmuş ve kısa süre içerisinde ülkenin büyük çoğunluğunu yaşanmaz hale getirmişti. Şu an izlediğiniz bu görüntülerde Endonezya'da dört Ocak günü çekilmiş ve bu görüntüler tsunami'nin nasıl büyük bir doğal afet olduğunu tüm gerçekliğiyle bizlere göstermekte. Çin'de iki bin on bir yılının Mayıs ayında çok şiddetli tsunami felaketi gerçekleşmiştir. Çin'in Japon kıyılarına yakın şehirlerinde meydana gelen tsunami yerel halk tarafından telefonlara kaydedilip internet üzerinden paylaşıldı. Önüne gelen her şeyi beraberinde sürükleyen şiddetli tsunami dalgaları şehirlerde hem maddi hem de manevi ciddi zararları meydana getirmişti. yirmi altı Aralık iki bin dört tarihinde Hint Okyanusu'ndaki Endonezya'nın Sumatra adasının batı kıyısında dokuz nokta bir ile dokuz nokta üç büyüklüğündeki depremler Hindistan'da ve diğer çevre ülkelerde büyük can ve mal kaybına maalesef ki neden olmuştu. sekiz ile on dakika arasında süren bu büyük deprem aynı zamanda da bugüne kadar ölçülmüş en uzun süreye sahip deprem olarak kayıtlara geçmişti. Ve bu devasa deprem tüm gezegenimizi bir santimetre hareket ettirmişti. Bu şiddetli depremin ardındansa okyanusta tsunami oluşmuş ve dev dalgalar başta Hindistan olmak üzere bölgedeki birçok ülkeyi vurmuştu. Şu an izlediğiniz bu tsunami görüntüleri ise yirmi altı Aralık iki bin dört günü Hindistan'dan çekilmiş. Japonya'nın doğu kıyısı Tohoku ise on bir Mart iki bin on bir tarihinde dokuz nokta sıfır üç şiddetinde bir depremle sarsıldı. Bu büyüklük bu zamana kadar Japonya'ya vuran en yüksek deprem olarak kayıt altına alınmıştı. altı dakika süren deprem sonrasında bölgede otuz yedi nokta dokuz metreye varan tsunami dalgaları meydana geldi. Şu an izlediğiniz bu görüntülerde bu dev dalgaların sadece bir kısmı. Ülkede deprem ve tsunami ciddi mal ve can kaybına neden olmuş ve aynı zamanda da Fukushima nükleer santralinde de hasarlar ortaya çıkmasına yol açmıştı.
yirmi altı Aralık iki bin dörtte meydana gelen Hint Okyanusu'ndaki on dakika süren bu büyük deprem en çok zararı Endonezya'ya vermişti. Bu dünya tarihinin gördüğü en büyük depremlerden birisi olan Hint Okyanusu depremi Endonezya'nın Sumatra adasının batı kıyısında gerçekleşti. Deprem sonrasında oluşan tsunami dalgalarının boyuysa otuz metreyi bulmuştu ve bu tsunamiler Endonezya'nın tamamını yaşanmaz bir hale getirmişti. Bu büyük deprem ve sonrasında meydana getirdiği dev tsunami dalgalarının Endonezya kıyılarına vurma anı ise bu şekilde. Peki sizce bu tsunamilerden en korkuncu hangisi? Tüm cevaplarınızı bize yorumlar kısmından yazabilirsiniz.